Evet sevgili izleyenler, bugünkü programımızda çok özel bir konuğumuz var. Kendisi Maltepe MHP İlçe Başkan Yardımcısı. Ama biz onun siyasi kimliğinden önce kendi hayatını dinleyeceğiz. Kendisi 2016 yılında mı yılınannesi ödülünü almıştınız?
2012.
2012 yılında yılınannesi ödülünü almıştı.
Yılınannesi değil. 2096 yılında yılınannesi ödülünü aldım.
Hı hı.
2012'de de yılınkadını.
Yılınkadını ödülünü aldınız. Kendisi 12 yaşında evlendirilen çocuk gelin. Biz kendisinin siyasi kimliğinden önce çocuk gelin ve kendi bir kadın olarak hayat hikayesini dinleyeceğiz. Evet, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Taliha Taş'ı bir dinleyelim biz. Taliha Taş kimdir? Bizim toplumumuzun kanayan yarası. Kız çocuklarımızı 12 yaşında evlendiriyorduk. Artık bu biraz daha azaldı ama siz de bu çocuk gelinlerden olarak sizi bir tanıyalım.
Doğru. Doğru. Evet, aslında kırsal bir kesimde büyümedim. Aslen Erzurumluyum, dadaşım.
Evet.
Fakat İstanbul'da doğma büyümeyim. Sonra babam 11 yaşındaydım, babam vefat etti benim. Annemi zaten 1 yaşında kaybetmişim.
1 yaşında.
1 yaşında ama ben babamın zamanında, babam esnaftı, çok şımarık büyüdüm, nazlı büyüdüm. Hatta babam böyle, ben çok duygusaldım. Ben üzülürüm, adımı sulu göz kızım takmıştı. Üzülürüm diye beni hep yanında kahveye bile götürürdü babam.
Babanız.
Ocaklara bile götürürdü. Ocakta büyüdüm zaten. İki ocaklarında büyüdüm kendim. Yani orada büyüdüm diyebilirim. Babam ölünce ablam, Malatya'daki ablam esnaftı. Malatya'nın ileri gelirlerinde. Çocuğu da yoktu. Öbür ablalarımın da çocukları vardı. Ben de biraz hassas, duygusal bir kızdım. Ezilmeyeyim diye ablam beni aldı yanına götürdü. Fakat bu arada ablamın eşi de yok, Malatya'ya.
Erzurum'a mı gittiniz? Malatya'ya gittiniz.
Malatya. Ben Erzurum'da, İstanbul'da doğup büyüdüm ama Erzurum'dan hiç ilişkimi kesmedim. Abilerim orada, ablalarım var, sülalem orada zaten. Yani iyi bir Erzurum sevdalısıyım. Yani Erzurum'a aşık olarak kendimi görüyorum.
Hı hı.
Tabii Türkiye'liyiz ama önce Türkiye'li ama vatan olarak da tabii Erzurumluyum.
Erzurum. Erzurum.
Evet.
İnsanın doğup büyüdüğü yerler.
Doğup büyüdüğüm yer Kadıköy.
Ata toprakları önemli.
Ama tabii ki evet. Oraya gidince de ablam, eniştemin bağırsak kanseri oldu, ablamın eşi. Bu sefer ablam ne yaptı? Ben de orada çok küçük gelindim. 11-12 yaşındayım ama bayağı bir göze gelen bir kızdım ben. O ara beni isteyenler oldu.
Bu arada okula gidiyor muydunuz?
Orta birden ikiye geçmiştim.
Ablanızın yanında okula gidiyordunuz. Evet.
Tabii ablamın yanında okula gidiyordum. Orta birden ikiye geçmiştim. 12 yaşındaydım. Eniştem de hasta olduğu için ablam da tabii çocukları yok. Dükkanda acentaları, mağazaları vardı ablamın Malatya'da. Albayraklar diye şeyler, iş yerleri. Tabii ablam Dükkana işçi tutuyor, işçiler yiyorlar, hırsızlık yapıyorlar, işte el altı çalıyorlar falan. Böyle samimiyetle sıtkı bütün çalışan olmadığı için eşim de üniversite mezunuydu. Beni de öyle hani eşimin teyzesi zaten görmüş önce. Eşime söylemiş. Eşim de nasıl olduysa görünce bana aşık olmuş.
Aranızda kaç yaş var?
Aramızda 12 yaş var eşimle benim aramda.
12 yaş. Yani o 24 yaşındaydı.
Evet, o da 24 yaşındaydı. Eşim işte öyle bana aşık olunca çok 6 ay istediler beni. Ablamlar vermedi, yaşı küçük okuyor diye. Fakat eşim peşimi bırakmadı. Bu arada da eniştem şöyle dedi. O zaman dedi ne yapalım dedi. En azından bizim de dedi hani çocuğumuz yok. Dükkanımıza zaten yabancılar gelince hırsızlık yapıyorlar falan. Hem dükkanın başına geçer. Sermaye bizden, çalıştırma da eşimden diye ortak etti eniştem onu.
Hı hı.
Ama eşim de biraz şımarık büyümüştü tabii. Eşim de Karadenizli. İki çocuktan, iki kızdan sonra eşim olduğu için biraz eşimi şımarık büyütmüşler.
Hı hı.
O da tabii pek ciddiyetle başlamadı işe. Mesela o zamanlar 300 lirayı 30 lira diye yazıyormuş.
Aa.
100 lirayı 10 lira diye yazıyormuş. Neredeyse eniştem iflas edecekti. Eniştem baktık bu böyle olmayacak. Eniştem bunu devlet dairesine koydu.
Peki özür dilerim. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Siz evlendikten sonrasına geçtiniz de. Madem öyle eşiniz sizin peşinizi bırakmadı, size aşık oldu ve 6 ay. Siz bu arada bu 12 yaşındayken okulu bıraktınız mı?
Yo, okuyordum. Ortaokuldaydım.
Tamam, evlendikten sonra bıraktınız mı?
Evlendikten sonra bıraktım. Evet, mecburen.
İşte mecburen.
Orta ikiye geçtim düğünüm olduğu zaman. Orta ikiye geçmiştim.
Peki siz karşı çıktınız mı ablanıza, eniştenize?
Tabii çok ağladım. Ben isteyerek olmadım.
O duyguları öğrenmek istiyorum ben.
Aynen çok ağladım. İstemedim evlenmek. Yani zaten çocuğum.
Aha.
Ben okumayı çok seviyordum. Okumak istiyordum. Bir de zaten dışarıda yakar top oynayan, seksek oynayan bir kızdım.
Evet, yani bebeklerle oynamanız gerekirken
Anlamıyorum ki. Aynen. Ve eşime abi diyordum. Mesela evlendim, eşime 15 gün abi dedim.
psikolojinizi nasıl etkiledi bu?
Etkiledi tabii ki, çok etkilendi. Çok üzüldüm.
Hı hı.
Sevemedim eşimi de bu arada. Niye sevemedim? Çünkü çok küçüğüm. Daha duygularım gelişmemiş ki.
Tabii.
Duygular gelişecek ki hani ne olduğunu anlayasın.
Hı hı.
Fakat hani bir de yöre farkı var tabii Erzurum'da. Erzurumlu olmamızın sebebi. Bizde de biliyorsunuz örf adet çok önemlidir.
Evet.
Namus bir de aile verdiği zaman boynun kıldan ince. İşte beni istemeye geldiklerinde istemediğim halde siz bilirsiniz dedim.
Hı hı. Hı hı.
Neyse evlendim.
Mecbur kaldınız yani.
Mecbur kaldım tabii, mecbur kaldım. Çünkü ablam şöyle dedi. Kızı kendi gönlüne bırakırsan ya davulcuya varır ya zurnacıya varır dedi. Eşim üniversite mezunu, işte okumuş, işte aklı başında. Rahat ederim düşüncesiyle, kendileri de hani en azından bir evlatları, bir erkek evlatları olur düşüncesiyle yaptılar ama tabii eşim biraz şımarık ve sorumsuz büyüdüğü için
Hı hı.
Yapamadı. Yapamayınca da eniştem onu devlet dairesine işe koydu.
Hı hı.
İşe koydu. Fakat ben de bu arada evlendikten sonra dışarıdan ortaokulu bitirdim.
Evet.
Dışarıdan ortaokulu bitirdim. Ondan sonra İstanbul Şehrimin Lisesi'nin sınavlarına girdim. Evliydim. Eşim okumamı çok istiyordu. Yani hiç engel olmadı eşim bana.
Hı. Allah'tan olmamış çok şükür.
Yok, olmadı eşim engel. İstiyordu yani benim. Hem bakımlı olmamı çok istiyordu, hem okumamı, sosyal olmamı çok istiyordu. Kendisi de çünkü sosyal bir insandı ve kendisi de iyi bir ülkücüydü.
Hı.
Eşim de bu arada çok hem ocakta büyümüş, hem iyi bir ülkücüydü, korkusuz bir ülkücüydü yani.
Hı hı.
Liseyi, şehrimin lisesini bitirdim. Tabii bu arada ben biraz da hırs vardı bende, hırslıyımdır. Yani okumaya karşı hırslıyım. Dışarıdan üniversite sınavlarına girdim.
Oo, yani
Evliyken.
kaç senelik evliydiniz? Çocuk var mıydı?
Tabii bir oğlum vardı. Ben bu arada üniversite sınavlarına girdim.
Hı hı.
Ablamın da çocuğu olmadığı için oğlumu ablam büyüttü.
Evet.
Ben Zonguldak Karaelmas Üniversitesi'ne gittim. Tabii bu arada eşim de tayin oldu, geldi Zonguldak Türkiye Kömür İşletmelerine.
Hı hı.
Ben üniversitede 4 yıl okurken eşim de o üniversitenin kapısını bekledi. Hatta diyormuş ki bak dokunursanız o benim karım. Ondan sonra tabii ülkücü olduğu için <laughs> biraz da.
Kaç yaşındasınız bu arada?
Ben mi şu an 52 yaşındayım.
Yo yo, üniversiteyi kazandığınızda.
Şu an üniversiteyi kazandığım zaman 18 falandım.
Normalde üniversite gitme yaşınızda yani.
Tabii tabii üniversiteye gittim. Çünkü liseyi dışarıdan bitirip bir çocuk annesiydim.
Ama bir çocuk annesiydiniz.
Hatta 17 yaşındaydım, 18 de değil.
Hı hı.
Ben 13 yaşında anne oldum.
İşte 12 yaşında evlenip 13 yaşında anne oluyorsunuz.
Tabii oğlum işte 2-3 yaşına girdiği zaman ablam baktı çocuğuma. Ben de rahat okudum. Üniversiteyi bitirdim. Sonra ben de Türkiye Kömür İşletmelerine işe başladım. Devlet dairesinde devlet memuru olarak. Çalışırken de bu arada ikinci bir üniversite sınavına girdim.
Oo, çok güzel.
Evet, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ni kazandım açık öğretim. Bunu da çalışırken okudum.
Hı hı.
Eşimin desteği çok oldu tabii. Sonra eşim benim vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Yani 21 yıl bitti, 22. yıla girdik eşim vefat edeli. Eşim vefat etti. Bu arada benim oğlum benden habersiz benim hayat hikayemi Sanaya bir yarışma açmıştı.
Sana ya.
Sanaya.
Evet.
Sanaya'na benim hayatımı anlatmış oğlum.
Aa, evet.
İlkokulda daha benim oğlum. Ve beni o kadar gözünde büyütmüş ki hep böyle hani anneler gözde kutsaldır ya. Nasıl anlatmışsa beni, ben Sanaya yarışmasında yılınannesi olarak seçildim. Fakat şöyle bir durum oldu. İstanbul'a biz o zaman Manisa Soma'da çalışıyorduk. Şöyle bir durum oldu. Bir tane de bir bayan yetiştirme yurdundan bir evlatlık almış.
Hı.
O kadın da yarışmaya girmiş. O ikinci olmuştu, ben birinci.
Hı hı.
Fakat ben, çünkü o kadın, ben kendi öz çocuğuma o fedakarlığı yapmışım.
Evet.
Ama o kadın manevi, hani biyolojik anne olmak çok önemli değil.
Evet.
Ama maneviyat daha önemli olduğu için o kadına ben dedim ki birinci olsun.
Oo, çok büyük bir fedakarlık.
Evet, birinci olsun dedim. Sonradan da işte İstanbul'a eşim vefat ettikten sonra biz İstanbul'a geldik.
Benim iki oğlum bir kızım var.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Bir oğlum Amerika'da. İş adamı. Dünyanın en iyi iş adamı seçildi oğlum.
O çok güzel.
Endüstri mühendisi kendisi. Buradaki oğlum da bekar şu an. O oğlum da uluslararası ilişkileri bitirdi. Daha önce Yapı Kredi Türk Telekom Yapı Kredi Türkiye İş Alım Müdürlüğü yaptı. Ondan sonra Türk Telekom Türkiye İş Alım Müdürlüğü yaptı. Hatta Erzurum'a da ben ona şöyle dedim. Göreve başladığı zaman ilk önce Erzurumlu, biraz da milliyetçilik de olunca tabii. İlk önce dedim Erzurumlu olarak işe almazsan sana sütüm hakkımı haram ederim dedim. Çocuk bu arada tabii eleman lazım olduğu zaman hemen beni arıyordu. Anneciğim vakıflara, derneklere sorar mısın? İş arayan var mı? Çocuk Erzurum'un Asis'in kurucularından benim oğlum.
Hı hı.
Erzurum'a 3000 kişi aldı. İstanbul'da bayağı yerleştirdiği oldu. Sonra Yapı Kredi'de, en son Yapı Kredi'de çalışırken biraz da benim siyasi durumumdan dolayı çocuğum istifa etmek zorunda kaldı.
Hı.
Çünkü o da hep benim yanımda oluyordu. İstifa etti çocuk. Daha iyi bir kariyerde şu an. Güzel bir yerde.
Şimdi ne iş yapıyor?
Şu anda insan kaynakları iş alım müdürü kendisi.
Nerede?
SDS bu ışıklandırmaların şeyleri var. SDS Holding, Zenit Holding.
Hı hı.
Bu holdinglerin insan kaynakları müdürü.
Yine bu tarafta.
Yine bu tarafta. Kızım da makine mühendisi. Onda 4 yıl oldu kızım evlendi. Kızım oğlumun küçüğü.
Hı hı.
Kızım evlendi fakat oğlum bekar. Oğlumla oturuyorum. Bu arada da vakıflarda yönetime girdim tabii ben yine. Sağ olsunlar Erzurumlar bütün vakıflar toplanmışlar 2012'de. Onlar da böyle ayaklarının üstünde duran, işte küçük yaşta evlenip çocuklarını çok güzel okutup da belli bir kariyerlere getirdiğim için onlar da beni 2012'de yılın kadını.
Yılın kadını.
Yılın kadını seçtiler. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum beni onur ettikleri için, bu layık gördükleri için. Şimdi de Maltepe Milliyetçi Hareket Partisi'nde sosyal faaliyetlerden sorumlu ilçe başkan yardımcısıyım. Faal olarak görevdeyim.
Devam ediyorsunuz.
Görevdeyim.
Herhalde ilerleyen dönemlerde sizi mecliste de göreceğiz. Basamakları.
Vallahi çok istediler. Aslında Erzurum'dan da milletvekili adaylığı koymamı istediler. Belediye başkanlığı Palandöken ilçeye belediye başkanlığı adaylığını koymamı istediler. Meclis üyesi olarak. Ama ben artık doydum. Çünkü Türkiye'nin en büyük kurumunda çalıştım. O zaman da bir de ben şöyle Türkiye'nin gönüllü annesiyim.
Hı hı.
Erzurum'un da gönüllü, sağ olsun Mehmet Sekmen Başkanımız, Erzurum Belediye Başkanı beni Erzurum'un gönüllü annesi seçti. Ben her sene öğrenci giydiriyorum bireysel olarak.
Hı hı.
Oğlum, kızım, ben beraber sağ olsun katkıda bulunuyorlar. Fakat bu arada tabii ki ben biraz Erzurum'u da tanıtmak istiyorum. Hatta bana bazen Erzurumlar diyor ki İbrahim Erkal'dan sonra ikinci Erzurum'u tanıtan insansın diyorlar. Erzurumlu olmayan bayanları ben Erzurum'a götürüyorum.
Çok güzel.
Erzurum, onlar mesela Erzurum'a gitmeden önce çok korkuyorlardı. Mesela diyorlardı ki işte biz Güneydoğu gibi biliyoruz. Korkuyorlardı.
Şimdi diyorlar senin sayende Erzurum'a görüş açımız değişti ve halen biz yarı Erzurumlu olduk diyorlar.
Oradaki kültürü görüyorlar, misafirperverliği görüyorlar.
Oradaki misafirperverliği gördüler. Sağ olsun belediye başkanlarımız olsun, muhtarlarımız olsun, kaymakamlarımız, komşular, yani arkadaşlar gören herkes eve davet ediyor. Şaşırıyorlar zaten.
Evet.
Bir de davul zurnalarla sağ olsun bizi muhtarlar karşılıyor. Çok güzel misafirperverliklerini gösteriyorlar, yöresel yemekler yapıyorlar. Arkadaşlar mesela orada bir 15 gün kalıyoruz ama daha dönmeden uçakta diyorlar ki seneye ne zaman geleceğiz?
Oo, çok güzel.
Evet.
Şimdi şeyi merak ediyorum Taliha Hanım. 12 yaşında evlendirilmiş bir çocuksunuz. Karşıda duramadınız. Ablanız bu kararı verdi.
Evet.
Ablanız bu karardan dolayı hiç pişmanlık duydu mu?
Tabii ki.
Keşke yapmasaydın dedi mi?
Duymaz olur mu? Duydu. Çok vicdan azabı yaşadı. Çünkü neden? Üniversiteyi de şöyle okudum. Aslında eşim biraz sorumsuz olduğu için eşimden bir 5 yıl ayrı yaşadık biz.
Hı hı.
O ara işte Zonguldak Üniversitesi'ne gittim ben. Ablam o zamanlar çok pişman oldu. Bizde de boşanma pek yok.
Evet.
Yani bir de tanınmış bir aile olunca işte abilerin adı var, bilmem şunun adı var, bunu var diye. Eşimle 5 yıl sonra tekrar birleştik biz.
Hı hı.
Ama ablam tabii ki hep üzülüyordu. Vicdan azabı yaşıyordu ablam. Hatta haca giderken benden helallik alıp gitti ablam. Helali hoş olsun dedim. Olsun, ben çok dünyanın en güzel şeylerini yani kazandım. Hani mal varlığını demiyorum, evlatlarını kazandım.
Evlatlarını.
Benim için en büyük ikramiye çocuklarım.
Hayatta mı ablanız?
Yok, ablam vefat etti. Evet, vefat etti ablam.
Vefat etti.
Nur içinde yatsın.
Amin. Peki 12 yaşında evlendirildiniz. Bu duyguları ben öğrenmek istiyorum sizin. Yani çocuksunuz, bir şeyin farkında değilsiniz.
Vallahi bir şey bilmiyordum. Hiçbir şeyin farkında değil.
Sokakta oynarken alıp sizi bir eve sokuyorlar, gelin oluyorsunuz.
Ya
Yani neler yaşadınız? Kayınvalideniz, görümceniz, kayınlarınız mutlaka vardı.
tabii tabii.
O dönem size neler yaşattılar, yaşattılar.
Ya şimdi şöyle.
Eşimi de hiç sevmedim dediniz.
Ya çünkü çocuğum, ben o duygularım yok ki.
Hı hı.
Ama namus için, namus dedik bizde örf adet hani önemli olduğu için zaten. Hani ablam derdi ki bizim büyüklerimiz bir kız gelinlikle girecek, kefenle çıkacak evden diye.
Evet.
Kabullendik sonra.
Hala diyenler de var.
Tabii hala diyenler var ama alışkanlık oldu. Sonradan tabii ki eşimle de iyi anlaştık. Değer de veriyordu bana. Yani iyi günlerimiz de oldu. Şöyle oldu. Mesela çok küçük olduğum için evlendiğim gün bile mesela bizde adet damadı kaçırırlar.
Öyle mi?
Damadı kaçırmışlar. Geldi dediler ki işte damat yok. Ben bir damat, hadi abi diyorum.
Hı hı.
Orada yatsın abim diyorum. <laughs> Ya sen ne yapacaksın? Ben geri ablamlara giderim. Yani o kadar çocuğum ki bir şey bilmiyorum.
Yani hiçbir şeyin farkında olmadan evleniyorsunuz.
Yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Abi diyorum adama. Geliyor abi diyorum. Hatta biz 15. günü el öpmeye gittik ablamlara. Eniştem dedi ki hani şeyine eşine dedi şey ver, terlik ver. Ben terlik verirken abi, abi dedim, eniştem diyor ki terlik giysin.
Eniştem dedi ki nasıl dedi. Ben ona abi diyorum. Mesela nikahım bir yıl sonra oldu. Yaşım büyütüldü benim.
Hı hı.
Çünkü hoca nikahıyla.
Kaç yaş büyüttüler yaşınızı?
Yaşımı büyüttüler benim. Bayağı bir yaşım yok. Çünkü 12 yaşındayım.
12, 18 olması, 6 yaş büyütmüşler.
18. Tabii 6 yaş birden yaşımı büyüttüler. Mahkeme kararıyla yaşımı büyüttüler. Bir yıl nikahsız hoca nikahıyla kaldım ama tabii eniştem biraz akıllı bir adamdı. Bir de o zamanın parası 35 bin lira senet yaptı eniştem.
Ne için?
Hani bir yıl içinde nikah olmaz, herhangi bir yanlışlık yapılırsa erkek tarafından bana tazminat ödeyecekler.
Çok sıkıntılı bir durum. Yani çok çirkin bir durum bu.
Parayla satılmış gibi.
Parayla satılmış gibi.
Değil mi? Evet, ben o da ben küçüktüm ama çok gururlu.
Evet, çok çirkin bir durum.
Ben zaten çocuklarıma da onur gurur. Ben o zaman çok üzülmüştüm.
Hı hı.
Sanki ben ha, yani eşim bana bir yanlış yaparsa 35 bin lira bana para ödeyecek.
Ne demek 35 bin lira senet yapıyorsun?
Para, para, para benim bu çektiğim manevi değerimi, manevi üzüntülerimi geri getirebilecek mi?
Getirmez.
Duygularımı.
Getirmez.
Değil mi? Duygusal olarak ben bir kere psikolojik olarak.
Bir kere okula gitmeniz gerekirken o teneffüsü, o eğitimi, o sıraları yaşamanız gerekirken siz evde yemek pişirdiniz, çocuk baktınız.
Tabii. Aynen. Aynen. Yemek pişirmeyi de bilmiyordum ki. Bilmiyordum yemekte.
Peki kayınvalideniz nasıl davranıyor?
Kayınvalidem ya aslında evimiz ayrıydı ama birlik gibiydik.
Birlikte mi oturdunuz onlarla?
Şöyle birlik gibiydik. Her 15 günde bir ya kayınpederim gelir kalırdı ya kayınvalidem gelir kalırdı. Mesela ben eşim benim işte Kastamonlu. Zonguldak'ta oturuyorlardı, Karabük'te. Ben hafta sonları biz oraya gittiğimiz zaman kayınvalidem derdi ki 6'da kalkacaksın. Ben her yarım saatte bir uyanırdım ki acaba 6 oldu mu? Uyku bile uyuyamazdım.
Hmm. Uyku bile
Çünkü neden küçüğüm? Korkuyorum.
Bir dayatma var çünkü.
Dayatma var. Yani kayınvalidem kızacak bana.
Hı hı.
Ondan sonra hiçbir şey anlamadım yani hep ne bileyim mesela eşim askere gitti. Ben eşime dua ediyorum ki eşim askerde ölsün.
O dönem.
Böyle bir şey olabilir mi mesela? Çünkü çocuğum, düşünemiyorum.
Çünkü istemediğiniz bir hayat yaşıyorsunuz.
İstemediğim bir evlilik. Yaşıtlarım bakıyorum bekar. Onlar dışarıda oyun oynuyorlar, ip atlıyorlar, yakar top oynuyorlar.
Evcilik oynuyorlar.
Tabii ki ben de şimdi istiyorum ki ama ablamdan Allah razı olsun. Çocuğuma ablam çok iyi baktı. Beni hatta görücü geliyordu bana, bekar zannediyorlardı beni.
Acaba belki de abla sizin çocuğunuza bakarak biraz da vicdan mı temizledi?
Tabii ki. Çok vicdan. Ablam çok vicdan yaşadı. Aslında çok düşkündük. Çok da seviyordu ablam beni. En küçüğüm zaten ben.
Hı hı.
Ama tabii ki babamın ölümü bana bayağı bir pahalıya mal oldu mu diyeyim artık. Belki babam yaşasaydı beni vermezdi o yaşta.
Onları sorguladınız mı hiç evlendikten sonra?
Sorguladım.
Çocukluğunuzu?
Sorguladım. Hatta bir gün hiç unutmam. Ben nişanlıydım işte. Ütü. Ablamın böyle, ablam çok titiz bir bayandı. Beyaz bir şey ütülüyorum ben. Ablam bana hani evleneceğim diye bana iş öğretiyor. Ben onu ütülerken yakmışım.
Hı hı.
Ablam da dedi ki bana işte affedersin kocanın evine gitsen böyle değer bilirsin, hani dikkat edersin. Ben dedim ki sen bir bez parçasına dedim yandı diye üzülüyorsun. Sen beni ateşe attın dedim.
Oo.
O yaşta düşünün. Beni istemediğim bir evliliğe sürüklüyorsun dedim.
Hı hı. Ne dedi?
Bir şey demedi ablam. Çok konuşma dedi. İşte kızı kendi gönlüne bırakırsın ya davulcuya var ya zurnacıya.
Aslında bence çok büyük bir kötülük yapmış ablam size.
Ablam aslında kendini biraz da yani Allah rahmet etsin hani bencil demeyeyim ama sırf kendi malı için beni yaktı.
Evet.
Niye? Dükkanda eşim işte üniversite mezunu.
Dükkanda.
Eşim orada çalışsın, her şeyi eline alsın diye. Ama o da yani ne oldu?
Yanlış yapmış o da.
Çok çok yani kendi de zaten çok sonradan çok pişman oldu diyorum ya.
Dükkanda yanlış yapmış.
Yani ablam böyle mesela eşim kanser oldu benim. Eşim kanser olduğu zaman ablam böyle bütün varını, yoğunu, dolarını, altını her şeyini benim avucuma böyle kucağıma koyardı ki kızım üzülme, kocanı yurt dışına yollarım. Şöyle ne kadar olsa çocukların babası tabii ben üzülüyordum.
Hı hı.
Yani ablam elinden geldiği kadar bana o vicdanını rahatlatmak için çok uğraştı. Ama ben hep kalbim kırıktı. Halen de içimde bir uhde yara vardır.
Yaşıyor, o kırıklığı yaşıyorsunuz değil mi?
Yaşıyorum, tabii ki yaşıyorum.
Ne olmasını isterdiniz mesela?
Ya ben daha böyle mesela ne oldu? Akıllı bir kızım demek ki. Kafam çalışan bir kızım. Ben üniversiteyi okudum. Liseyi, ortayı bitirdim, liseyi bitirdim. Üniversite hayatına atıldım, çalışma hayatı. Belki ben normal olarak okusam belki şu an başka yerlerdeydim.
Mesela nerelerde görmek isterdiniz kendinizi?
Ya daha da ben
Şu an bir kadının yapılması gereken her şeyi yapmışsınız.
yani her şeyi yaptım ama en azından ezilmeden yapardım.
Belki o, peki sizi
Yıpranmadan, duygusal olarak üzülmeden. Mesela ben çok üzülürdüm.
hı hı.
Diyorum ya çok çok gizli gizli ağladıklarım olurdu. Niye ben erken evlendim? Sanki istenmeyen biriymişim gibi.
Baskı gördünüz mü?
Ya tabii eşim çok kıskanç birisiydi. Yaşım da küçük olduğu için bayağı bir kıskanıyordu, sıkıyordu beni.
Hı hı.
Kayınvalidemde de baskı görüyordum zaten.
Neler yapıyorlardı? Yani hani hem okuyorsun, okumanıza kayınvalideniz, eşiniz desteklemiş ama aile olarak
Aile kayınvalidemler istemiyordu tabii. Eşime çok kızıyorlardı.
Hı hı.
Hani evet eşime çok kızıyorlardı.
Gizli gizli ağlıyorum dediniz ya.
Kayınvalidem çok bana baskı yapardı mesela. Ama ben okumayı seviyordum. Eşim de bana destekti. Yani ailesi eşimden çekinirdi zaten. Ama tabii arada tatsızlıklar oluyordu. Eşime üstüne yürüdüğü olurdu kayınvalidemin.
Hı hı.
Hani elinden gelse diyordu işte Taliha'yla affedersin tuvalete bile gidersin. O kadar düşkünsün.
Kayınvalide diyordu.
Kayınvalidem derdi. Ama kayınpederim nur içinde yatsın. Kayınpederim çok çok iyi bir insandı.
Allah rahmet eylesin.
Yani elinde terlik dolandırırdı ki ben betona basmayayım. O derece.
Hiç unutamadığınız bir anınız var mı? Yani karşı çıktıkları, ne bileyim ben, yaşadığınız, unutamadığınız.
Unutamadım anılarım yani yaşadım o hızlı bir yaşam olduğu için.
Bayağı evet, çünkü şey bir süreç yaşamışsınız.
Çünkü bir şeyin içine girdim yani peş peşe çocuk hengamenin içine girdim.
Bir hengamenin içine girmişsiniz, 12 yaşında. Genç kız olmamışsınız, çocuk olmamışsınız.
Ne çocuk oldum, ne çocuk oldum, halen o çocuk ruhu var içimde. Mesela örneğin bir yere giderim ben salıncaklarda sallanmayı çok seviyorum. Salıncakta sallanayım, çocuk gibi koşayım.
Yani bunlar benim hep içimde kaldı.
Yapıyor musunuz bunları?
Yapıyorum. Yapıyorum. Çocuklarımla da arkadaş gibiyim zaten. Hatta çocuğu oğlum mesela şimdiki bekar olan oğlum bile evlenirken anne senin gibi biri olsa da diyor öyle evlensem diyor.
Aha.
Hani hep zaten erkek çocuklar anneye benzeyen ister.
Evet.
Çocuk anne diyor seni gördükten sonra ben beğenemiyorum diyor kimse hep seninle kıyaslıyorum diyor. Çünkü ben şöyle eşimin çok üzdüğü zamanlar da oldu beni ama ben mesela yatak odamda ağlardım. Dışarı çıktığım zaman rujumu sürer çıkardım ki çocuklarım etkilenmesin. Hani
Yani o yaşta bu şeyleri, düşünceleri de
o düşünceler. He. Bir de şöyle saygın bir ailenin aslında çok ayrılmak istedim ama ailem izin vermedi. Çünkü yani çok küçük evlendim. Baskıyla evlendiğim için de biraz da karakterim de şey baskıya gelmeyen bir insanım. O bana sanki böyle emrivaki gibi geldi. Ama tabii ailem hayır dedi. Bak
bizim toplumun handikapı bu
5 yıl ayrı yaşadım. 5 yıldan sonra mesela dedi ki abim yine evleneceğin kişi çocuklarının babasıdır dedi.
dedi.
Mecburen
Peki 5 yıldan sonra bir kopukluk oluyor, ister istemez olur.
olur.
Nasıl toparladınız bu evliliği 5 yıldan sonra? Yani bir soğukluk girer yani illaki.
Ya girdi tabii ki ama ondan sonra eşim kanser oldu. Bu sefer ben ne yaptım? Vicdanlı bir insan olduğum için hani eşimin hastalığından dolayı ben daha fedakar olmaya başladım. Ben eşimi mesela 7 yıl kucakladım, küvete yatırdım.
Yalnız.
Yalnız. Biz lojmanda oturuyorduk. Ben eşimi sırtıma alırdım. Çamların arasında dolaşırdım ki temiz hava alsın. Tabii bu arada hastalığından dolayı da bayağı bir hırçınlaşmıştı.
Hı hı.
Bizi kovduğu günler de çok oldu.
Evden.
Tabii ki çocuklarımı da kovuyor, bizi de kovuyor. Ama biz terk etmedik kendisini. Çocuklarıma dedim o sizin babanızdır. Mümkün değil şey yapmayız. O yüzden de kayınvalidemler falan beni çok halen, kayınvalidem kayınpederim vefat etti ama ben eşimin ailesiyle halen görüşüyorum. Seviyorum da kendilerini çünkü küçük yaşta bir de anne baba olmayınca onlara anne baba gibi ısındım.
Gördünüz.
Gördüm, evet.
Peki onlar da birazcık bir vicdan yaşıyorlar mı?
Tabii ki. Yaşam.
Sana küçük yaşta yaptıklarından dolayı kayınvalideniz hayattalar mı şu an?
Yaşam yok vefat ettiler ama kayınvalidem tabii biraz şey yapardı. Kayınpederim kayınvalideme çok kızardı. Çok eziyorsun derdi bunu. Ben çok sessiz bir. Bir de saygı var ya bizde.
Evet.
Saygıdan dolayı kayınvalidem ne derse ben tamam. Peki ama eşim bana çok kızardı. Her şeye tamam deme, her şeye peki deme. Şimdiki aklım keşke olsaydı diyorum. Çekmezdim o kadar. Ya da ne diyeyim yani belki de ayrılmıştım. Şimdiki aklım olsaydı. Kimseyi de takmazdım, aileyi de takmazdım.
Çoğu kadınlarımızın düşüncesi bu değil mi zaten?
Evet, takmazdım aile.
Şimdiki aklım olsaydı bu kadar sıkıntıyı çekmezdim, bunu yapmazdım diye.
Aynen aynen.
Yani çoğu kadınımız aynı sıkıntıyı yaşıyor.
Çekmezdim yani. Evet, çocuklarım bile bazen diyor. Anne diyor niye çektim?
Şimdiki siz 12 yaşında gelin olan ve sonradan birçok okulu bitirip sonrasında da bugünlere gelmiş, çocuklarına iyi bir eğitim veren bir anne olarak şimdiki gençlerimize, genç kızlarımıza, ailelerimize neler söylemek istiyorsunuz?
Vallahi ailelerin çocuklarına sahip çıkma, baskı yapmamalarını, sahip çıkmalarını, hakimiyet kurmamalarını istiyorum ailelerin.
Hı.
Gençlerimizin de daha çok okumalarını istiyorum. Yani ileriye yönelik geleceklerini düşünsünler. Evlilik nasıl olsa oluyor.
Evet.
Evlilik olmasa da olur ki. Yani şart değil ki hayatında elde de bir erkek ya da bir kadın olması.
Evet.
Önemli olan senin topluma faydalı olmak.
Evet.
Topluma faydalı çocuklar yetiştirmek.
Hı hı.
Bir insan, bir kadın ne kadar güçlü olur, ayaklarının üstünde durursa topluma da o kadar faydalı olur.
Mutlaka.
Örnek olur.
Kadın toplumların aynasıdır.
Aynen. Kadın toplumun aynasıdır. O yüzden benim önerim herkesin okuması.
Hı hı. Bir kadın ne kadar aydınsa o kadar aydın insanlar yetiştirir.
Ne kadar aydın, kendini ne kadar yetiştirirse, ne kadar ayaklarının üstünde durursa. Mesela ben şunu gördüm. Ben okudukça benim eşim bana daha çok değer verdi. Daha saygı duydu.
Hı
Kayınvalidem de olsun, kayınbiraderim olsun. Üniversite hayatı bitirip de devlet dairesinde işe başlayınca farklı bakışları değişti onların.
hı.
Yani o zaman daha değerli olduğumu hissettim.
Bu da senin kendini özgüvenini arttırır.
Özgüvenimi özgüvenimi verdi, evet. O zamanlar küçüksün. Onlar ne dese tamam diyorsun. Düşün yani 6'da ben 6'yı 5 geçe uyanacağım diye ödüm kopuyordu.
Evet.
Saate bakıyorum, yarım saatte bir uyumuyorum.
Hiç geciktiğiniz oldu mu?
Yok, hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Ama o baskıyı kurdular bir kere kafanızda.
Baskı. O baskı. O baskı halen devam ediyor bende, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet.
Hay 6'yı 5 geçe kalkıyor musunuz?
<laughs> Yani şöyle bir yere gideceğim zaman diyelim ki 8'de gideceğim ya. Ben 8'e geç kalmayayım diye yarım saatte bir uyanıyorum.
Hı hı.
O baskı var tabii. Bir de o saygı var. Mesela ben kayınpederimin yanında kahve içmezdim. Ayak ayaküstüne atmazdım. Kayınvalidemden önce ben minibüse bile binmezdim.
Ama bizim toplumumuzun en büyük sıkıntısı bu değil mi zaten?
Aynen. Sanki köle, gelin yani köle değiliz ki biz.
Köle gibi gelinlere...
Ama işte bende o baskı kurulmuş ya artık. Şimdi mesela ben bazen bakıyorum. Ben kızımı da oğlumu da çok özgür yetiştirdim.
Hı.
Şöyle kendine o güveni verdim çocuğuma. Çünkü çocuklarıma dedim ki ben size güveniyorum. Eminim ki siz yanlış yapmazsınız. Ama tabii ki her anda elim üstlerinde oldu. Okurken de şey yaparken de. Hiç gözlerinde de bir şey koymadım. Yeri geldi şımarık oldular. Yeri geldi kızım arkadaşlarına da gitti. Ama arkadaşlarına giderken de annelerini tanımak istedim.
Tabii.
Çünkü evet kız çocuk. Oğlumda da aynı şeyi yaptım.
Hı hı.
Çocuklarım da mutlular. Ben de mutluyum çocuklarımla.
Şimdi son olarak 52 yaşındasınız ve çok gençsiniz daha. Uzun bir yol var önünüzde. Kendinizi nerede görmek istiyorsunuz?
Valla bir bekledim. Ben şöyle, ben kendimi çocuklara adamışım. Şöyle o öğrenci giydirip o çocukların gözündeki ışığı gördüğüm zaman ben öyle yerlere, köylere, kırsal kesimlere gidiyorum ki çocukların ayağı çıplak geliyor. Parmakları dışarıda çocukların. Bir tane mont üstlerinde titriyor, üstlerinde mont yok. Bir çift ayakkabı gidecek diye 3 gün uyku uyumuyorlarmış çocuklar. Benim en büyük mutluluğum bu şimdi. Çocuklara adamak, yaşlılara adamak kendimi. Evlenemeyenlere elimden geldiği kadar yardım etmek istiyorum.
Sosyal projeler.
Evet, böyle hani şöyle baskı altında olan, ailesi tarafından böyle dışlanan, ailesi baskı yapan, onlara sahip çıkmaya çalışıyorum ben.
Çok güzel.
Onlar çünkü ben yaşadım onları.
Onlar yaşamasın.
Çok da çok da yanıma öyle insanları aldım.
Onlar yaşamasın istiyorsunuz.
Onlar yaşamasını istiyorum, evet. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz, gençler bizim geleceğimiz. Biz gençlerimiz ne kadar kendine güveni olursa yanlış yapmazlar.
Mutlaka. Mutlaka. Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beni onur ettiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Efendim bir başka programda görüşmek üzere diyorum.